Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk challenge yapacağız. Ama ben tek renk yapmak istemedim çünkü çok zor olurdu. Eminim siz de zor olurdu diyorsunuz da. Bugün sizlerle birlikte gri ve pembe challenge yapıyoruz. Ama 24 saat arkadaşlar. Böyle üstündeki böyle gri, pembe. Kırmızının tonu da olabilir, fark etmez. Böyle altıma kadar, çorabıma kadar arkadaşlar her şey pembe ve gri. Hatta böyle akşam olmuş. Ben sırf bu video için gittim markete ve bir sürü abur cubur aldım gerçekten. Şu an ev abur cubur dolu diyebilirim, yani azıcık yani dolmuş bayağı hatta. Evet arkadaşlar çok abur cubur olmayan şeyler de var. Hemen tanıtmak istiyorum size. Şöyle Love It frambuazlı 8 tane varmış içinde. Şöyle bir bisküvi aldım. Buna bir bisküvi denmiyordu. Ah, makaroni arkadaşlar. Makaroni aldım. Böyle hazırda satılan makaroniler bunlar. Böyle bir tane çay aldım. My Leaf. Böyle bitki çayı. Bunun da orada gri. Sonra da beyaz. Yok. Gri. Arkadaşlar böyle beyaz çay, portakal çiçeği doğaldan böyle gri arkadaşlar yeniden. Hemen koyuyorum. Bunun ikincisini almışım ama bunu tabii ki bitiremem arkadaşlar. Yedekte bulunsun diye aldım. Belki ona bir şey olur. Belki onu yaparım. First, çilek limon şekersiz tatlandırıcı sakız diyor. Böyle First. Ben yani bunu almıştım bir kere daha, tadı efsane güzel. Gerçekten çok bayılmıştım. Bu da Çokotoy Ülker Smart. Bunda da zıplı zıp zıp oyuncaklar çıkıyor. Ben bunu okulda almıştım. Kantinde alıyorum hatta arkadaşlarımla. Yine bunu da ortaya koydum. Çikolata da çıkıyor. Vardı sütlü çikolata. Ama böyle elim yetişmedi için. Choco Fest böyle. Hemen okuyorum. Frambuazlı kremalı dolgu sütlü çikolata. Güzele benziyor. Aslında ben bunu sevdim de. Ama bilmiyorum yani güzel mi bilmiyorum. Tabii ki de arkadaşlar benim kedim olduğu için böyle Behlül'e özel aldım bunu aslında. Böyle benim o, benim o. Böyle yumuşacık benim o. Sokak hayvanlarını destek oluyorlar. Gerçekten siz de sokak hayvanlarını besleyebilirsiniz. Bu güzel bir şey. Kırmızı meyveli benim o eti. Benim dostum o hashtag. Evet arkadaşlar böyle bir bisküvi de aldım. Pembe. Rocco Strip 16 tane böyle bir şey. Hatta bunu açalım ama tadına bakmayalım. Arkadaşlar bu arada ben dedim ki anne ben akşam ne yemek yiyeceğim? Annem dedi ki normal olan yemekleri yiyeceksin. Ama ben dedim ki pembe gri bir şey var mı? Arkadaşlar dedi ki düşüneyim bakarız dedi. Ama bakarız bakmasına belki yoktur arkadaşlar. Yani biz şimdi birazdan inceleyeceğiz. Hemen şunu size tanıtayım. Birazdan annem inceleyecek daha doğrusu. Şöyle. Arkadaşlar çünkü açım yani. <laughs> Pembe bir şey olmasa gerçekten burada oturup ağlayacağım. Bakalım.
Çilek aromalı şekersiz, ağızda eriyen ferahlatıcı şeker diyor. Bakalım arkasında ne yazıyor? Aynı şeyler yazıyor. Diyor ki serin ve kuru ortamda muhafaza ediniz. Evet, zaten biz öyle yapacağız. Burada zaten tarif falan yazıyor. Arkadaşlar Rocco, ben bunu arkadaşım bana denetmişti. Şimdi böyle kağıt şeklinde, hatta size videodan sonra deneyeceğiz. Akşam o kadar acı ki bunun mavi rengisi var. İsteyen arkadaşımız alabilir. Aynen. Bunun mavi rengisi de var diyor. İsteyen arkadaşlarımız böyle bir şeker alabilir. Başka çayımı açabilirim. Ama içmeyeceğim tabii şu an. Annem bakalım pembe bir şey bulduktan sonra, yedikten sonra içeceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar tabağım, kaşığım bile gri olacak. Tabii pembe olamaz. Pembe kaşık kim gördü ki? Plastik. Biz plastik alerji tercih etmiyoruz. Şu an açıp göstermek istiyorum bir tane örnek. Şöyle kenardan açtım. Arkadaşlar böyle portakal çiçekli beyaz çay doğadan. Böyle çok güzel. Bunu böyle alıyorsunuz, açıyorsunuz, böyle tutuyorsunuz. Sıcak su koyuyorsunuz. Onları tek başına videoda yapacağım arkadaşlar. Evet, böyle bir şey. Arkadaşlar bakalım biz düşünüp gelelim. Evet arkadaşlar, biz annemle oturduk. 30 dakika düşündük. Ama ne? Tabii ki de domates çorbası. Bu arada bu bardak gibi gözükse de aslında bunun içinde çorba içiyorsunuz. Ay, göstermeyeceğim, döküyorum. Göstermeyeceğim. Bu çok sevdiğim birinden geldi. Anlamıştır bunu izleyen kişi. Böyle arkadaşlar kaşığım bile gri. Bardağım gri. Arkadaşlar aslında evet kaşar <laughs> sarı olur ama yani ben kaşarsız yapıyorum arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Aşırı lezzetli oluyor. O zaman küçücük katayım mı? Arkadaşlar katayım, lütfen beni kırmayın. Küçücük kattım. Biraz daha arkadaşlar ben çok seviyorum. Hemen iki gıdım kattım. Ama böyle karıştırıyorum. Şimdi çorbamı içeceğim. İçelim bakalım beğeneceğiz mi? Çok sıcak arkadaşlar. Biraz bunun soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi soğumuş mu? Güzel. Gerçekten çok güzel. Böyle alıyorum kaşık kaşık. Küçük katsam bile arkadaşlar bakar mısınız ne kadar büyük bir şey oluyor. O zaman ben bunun hepsini içip geleyim. Artık ben şu an bitirdim şöyle. Gösteremiyorum. Hemen böyle buraya koyayım. Böyle koyayım. Evet, şimdi sıra sürpriz bölüme geldi. Hemen bir peçete alıyorum.
Evet, tam peçete aldım. Ve geldim şu an. Böyle buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte abur cuburları denemeye geldik. Başta tabii ki de makaroni vazgeçmem, bilirsiniz. Hemen şöyle açıyorum. Makaroni, makaroni. Gel bakalım benim ağzıma makaroni. <laughs> Çok seviyorum arkadaşlar. Bunun kutusunu saklayacağım çünkü çok güzel yani. Bunun için bir sürü şeyini koyabilirsiniz. Saklayın size böyle şeyleri değerlendirebilirsiniz veya bunun içinde yani kutunun içinde her şeyi yapabilirsiniz. Belki su koruma, her şey olabilir. Her şey. Bakalım, açıyorum. Bakalım beğeneceğiz mi? Hemen böyle bir tane alıyorum şuradan. Böyle. İçinde dolgu var. Bakalım beğeneceğiz mi? Güzelmiş. Bayağı lezzetli. Bayağı lezzetli. Bayağı lezzetli, bir tane aldım. Şimdi ben bunu çok merak ettim. Kedili. Ama böyle bakıyorum. Heyecandan açamadım. Bir tane şöyle almak istiyorum ben. Böyle. Hemen böyle göstereceğim size. Böyle. Çok güzel böyle bir şey. <laughs> Ben paketini almışım. Ben şu pembe ama yine de yedim arkadaşlar. Ben sadece paketi pembe zannediyorum. Hiçbir şekilde pembe değil. Yani açıkçası çok beğenmedim açıkçası bunu. Ya, yenilebilir mi? Evet, çok güzel yenilebilir ama yani biraz kötü. Bunu hemen yanıma koyuyorum. Şimdi ben şunu denemek istiyorum. Bu Choco Fest Türk neydi bu? Torku. Hemen açalım. Bakalım beğeneceğiz mi? Bunun için makas alacağım. Yok, makas almaya gerek yokmuş. Arkadaşlar. Çok kalıbı şöyle. Buralarda torku, küçük küçük torkular yazıyor. Ojeme kadar pembe yani. O kadar. Burada için hazırlandım. Şöyle alıyorum. Bu arada dolgusu pembe. Böyle bakın. Burada dolgusu pembe çıkıyor. Ha, beğeneceğiz mi?
Güzel, çok güzel, beğendim. Bunu yerim. Bir tane küçük ısırdım. Böyle bu çöpü buraya, yiyeceğimi buraya koyuyorum. İşte böyle Çokotoy, Ülker, Smart, zıp zıp oyuncaklar. Böyle. Hemen bunu açacağım bunu. Zaten biliyorum ama bakın hangi zıp zıp oyuncaklar çıktı. Böyle çikolatası böyle. Smart oyuncak kutunun içinden çıkacak. Sürpriz. Hemen açıyorum <laughs> arkadaşlar. Çok sevindim. Sen ne çıktı bu? Bu ne? Aa, arkadaşlar çok tatlı bir armutçuk çıktı. Böyle gözleri mor. Şöyle göstereyim. Böyle burada 3 yazıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Böyle güçlü işareti yapmış. Elinde bir şey var. Herhangi bir şey var. Bak şimdi bu yapıştı. Bakalım yapıştırıyorum. Yani zaten yapıştı. Bakın şey çekiyor. Şimdi bu da bunun çikolatasını hemen böyle koyayım. Siz de görün. Nasıl koyacağım? Bunu kutunun üzerine arkadaşlar. Böyle oyuncağımı buraya koyuyorum. Ben çikolatamı deneyeceğim. Böyle bir tane kaşık veriyorlar küçük. Kendiniz açmalı bir kaşık bu. Hemen açıyorum. Niye açılmıyor arkadaşlar bu? Biraz zor açılıyor galiba. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda açtım. Şöyle küçük bir kaşıkmış. Ben böyle deneyeceğim. Bakalım beğeneceğiz mi? Bu arada bunu koparacağım. Koparılmıyormuş arkadaşlar. Bağlı. Bakalım beğeneceğiz mi? Bayağı güzel. Şimdi ben bunu yerim. Alabilirsiniz. Zıp zıp oyuncak Ülker Çokotoy. Gerçekten bunu alabilirsiniz. Çok güzel. Ben yerim. Evet, hem bunlar çikolatamın yanına koyuyorum. Şimdi <laughs> ağızda eriyen şey gerçekten çok acı. Hazır olun, bu çok acı. Çöpten alacağım da. Çöpten böyle folyo çıkan ben bunu böleceğim. Böyle kutunun içine koyuyorum. Bu kutuyu bir de saklayabilirsiniz içine ve her şey sıkar. Ben böyle kapatıyorum. Bu kadar yiyeceğim. Kapattım.
Arkadaşlar çok acı. Bilmiyorum, gerçekten çok acı. Su içmeyeceğim. Dayanacağım. Kendimden nefret ettim yani. <laughs> Hala yanıyor. Çok kötü. Hemen geçiyorum. Çıkarım mum şekersiz tatlandırıcı sakız First. Hemen bunu bir tane deneyeyim. Bu sakız. Gerçi bunu her şeyden sonra yiyebiliriz. Ama bunu aç. Ama sen ondan da açalım. Ha, buradan açalım arkadaşlar. Burada açma yerleri oluyor. Hatta falımda özellikle bir ip oluyor. Böyle hemen yapıyorum. Arkadaşlar bu da böyle böyle çıkıyormuş. O yüzden açabilirim paketini. Böyle şey çıkmıyor. Hemen göstereceğim nasıl çıktığını. Böyle paket paket çıkıyor. Hemen diğer paketlerin yanına koyuyorum. Böyle bir tane paketi aldım. Ama bunu böleceğim. Bana çok gelecek. Çünkü çok çiğnemeyi sevmeyen bir insanım. Yani çok da sevmiyorum. Çok da önem vermeyen bir insanım. Ben böyle kapatalım. Güzel. Alabilirim. Acayip güzel, çok güzel. Şimdi bu çayımızı nereden açayım? Sen güzel. Tamam. Bu çayımızı yapıp gelelim o zaman. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir bardağımı şöyle sıcak suyumu doldurdum. Yani çok sıcak. Böyle bir kaşığım var. Hemen böyle koyuyorum. Hemen şimdi ilk başta biraz çayımızı açıyoruz. Böyle aç. Hemen böyle açalım. Sonra böyle bunun ipini alıyoruz. Sadece bu poşeti kalıyor. Poşetini şöyle yapıyoruz galiba. Galiba arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Bakın arkadaşlar rengi çıkıyor. Biraz bunun içine kalması gerekiyor. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, benim demleme çayım oldu böyle. Böyle bu kenara koydum. Şimdi bunu karıştırayım biraz. Ben sakızımı kenara koydum. Güzel. İçelim şimdi.
Şimdi içilebilir mi? Tabii ki değişebilir. Çok güzel beyaz şerbet, portakal çiçeği alabilir isteyenler böyle. Göstereyim tekrar kutuyu. Bu gerçekten çok güzel. O zaman ben bunu içeyim. Size de kapanış yapayım. Ayrıca bu gösterilerin hepsini alabilirsiniz. İsteyen arkadaşım sahiplerini alabilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki renk challenge yaptık. Tek renk değil. 24 saat iki renk challenge yaptık. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz.